Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyleri parçalayacağız da arkadaşlar arkadan ses geliyor. <laughs> Misafirler var arkadaşlar, kusura bakmayın yani benim suçum değil. Eve geldim ve misafirler vardı. Kardeşim misafirleri. Ee, kusura bakmayın videoluk yani bugün burada gördüğünüz yapıları parçalayacağız arkadaşlar ve para kazanacağız. Arkamızda çantamız var. Bu çanta doluyor arkadaşlar. yirmi beş kere patlatınca doluyor ve satıyoruz, para kazanıyoruz. Hadi bakalım. Oğlum arkadan çok kötü ses geliyor bu arada ya. Arkadaşlar burada size bir şey soracağım. Günde üç dört video mu atayım? Ee, ama çok uğraşılmamış mı olsun yani, etleri o kadar iyi olmasın mı? Yoksa ee, oğlum bu ne lan? Hadi almak isteyeyim. Ha bak bir şeyler verdi arkadaşlar. Yoksa arkadaşlar günde maksimum iki video atayım ama uğraşılmış videolar olsun mu? Yorumlara yazın. Zaten bunun bir oylamasını da yaparım arkadaşlar. Ee, burada bir alan var. <laughs> Böyle bir şey yapıyor neyse. Şimdi bu arada şu anda Eskişehir'den geldim gezi için. Size video yetiştirmek için birazcık hızlı bir giriş yaptım. Ee, Eskişehir'de olanlar yazsın arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben nereye gidebilirim? Bir düşünüyorum. Bak şuraya mesela girebilir miyim? Elimi şu anda görüyorsunuz. Şöyle bomba var. Abi dur ben ne yaptım? Ee, burada da Scar var böyle. Atıp sıkan bir şey var. Daha ben nereye girebilirim? Ee, seviye bir ha, aç geri aç. Görün. <laughs> Aç dedim arkadaşlar. Aç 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 aç. Ve evet girdim gördüğünüz gibi. Şimdi burayı patlatacağım arkadaşlar. Arabalar var. Boom. Ve evet dört X P veriyor. X P'lerden de para kazanabiliyoruz bu arada. Oyun gayet güzel bu derken evet iki seviye olduk. <laughs> Şimdi abi nereye bıraksak? Bence tribünlere bırakalım. Evet bıraktım arkadaşlar, koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Patladı. Boom. Abi seviye üç olduk. <gasps> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu çok iyiymiş. Mesela bakın direkt şuraya koyuyorum. Seviye dört olacağım, izleyin. Olur muyum gerçekten bilmiyorum. <gasps> Şu vurdum abi buraya da. Ve aa bak gördüğünüz gibi çantam şey oldu da abi. Tamam elli para verdi. Şimdi arkadaşlar oyun gayet güzel bir oyun. Bunun devamını istiyorsanız çekebilirim. Bu arada arkadaşlar Blox Fruit diye bir oyun vardı. Ona giremiyorum. Bugün oyun, onu çekecektim. Ee, biliyorsunuz iki üç aydır gelmiyor abi. Bu arada yeter artık. Arkadan ses yapmayın ya, yeter. Neyse. Şimdi e, nereden yapıyorduk biz upgrade? Yani dükkan. <laughs> Dükkan buradaymış, görmedim. Ee, kırk para yüz elli. Oo dur. Dur dur dur. Çok, çok uçtuk. Şunu alalım. Ee, aa bomba varmış. Sırt çantası var. Mesela sırt çantası olarak otuz paraya da şunu alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar e, nerede? Yani şuraya gideceğiz. Tamam. Şimdi görüyorsunuz elimde böyle manyak bir şey var. Bak sıkacağım şimdi, izleyin. Sıktım abi. Oo yani e işte çok tutturamadım arkadaşlar. Hangi mesela bir arabayı tutturayım. Şu turuncu arabayı fırlattım. Oha. <laughs> Oğlum arabadan eser kalmadı lan. Neyse şunu hemen yapıyorum. Evet gördüğünüz gibi patlattık. beş seviye olduk. Ve evet karşıya geçebili- geçebiliyoruz galiba. Kendimi yok edeceğim. Noob yok edeceğim. <laughs> Yok hayır, bu noob başka bölümdeymiş. Ya of ya, ben noob yok etmiş istiyordum. Konuşamadım. Ee, kaç seviye istiyor oralar için? Bakayım.
Bayağı rank üç falan filan diyorlar, anlamadım. <laughs> Hemen gidip şuradan şey. Bu arada burada küçük küçük sürpriz kutular var. Oğlum ne diyorum lan? Bilmem, adam şu anda konuşuyor. Arkadaşlar iyi ki ses açık değil. <laughs> Evet, artık Roblox'ta böyle bir şey var. Yani saçma sapan konuşabiliyorlar. Ya eskiden de vardı da yani doğrulamalıydı. Artık öyle değil. Sadece telefon doğrulaması derken abi sattık. Tamam. yüz elli para verdi arkadaşlar. Çok iyi, ne oluyor? Neyse dur, galiba yenilendi. İyi. Oğlum sus lan, <laughs> ne diyorsun bilmiyorum ama inşallah beni duymuyordur. Ee, her neyse yüz elli paramız var. Şimdi bomba alayım ben. yüz yirmi beş var. yüz yirmi beşi alalım. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi gidelim. Ee, seviye beş gerek. Tamam zaten biliyoruz kanka. Şimdi hangisini patlatalım? Abi, bakayım yenilendi mi? Yenilendi. Ha, şunu bıraktım abi. Daha hızlı patlıyor ve galiba evet daha fazla hasar veriyormuş. Şimdi bakın izleyin ne yapacağım. Abicim ama bir dur daha. Ha, şöyle. üç, iki, bir fırlattım. Bakın. Şimdi fırlattım, görüyorsunuz, patlayacak mı? Patlamadı abi ya. Uf, patladı, tamam tamam. Sat dedim arkadaşlar. Yine para verdi. Birazcık daha para biriktirip daha iyi bir e, yok sırt, sırt çantası alabilirim şu, şu anda galiba, evet. Neyse şu müziği bu arada kapatayım. Belki arkadan geliyor. Sırt çantasına geçtim. yüz yirmi beşi yüz yirmi beşi kalacağız. Yapacak bir şey yok. Paramız yetmiyor. <laughs> Fakiriz. Ama yani şu desteğim için bir like atmayı unutmayın ya. Birazcık destek verin arkadaşlar videolara. Bu arada iki yüz altmış iki aboneyiz şu anda. Yani ben video izlerken daha da yükselmiş olabilir. Çok teşekkür ederim. Yani altı ayda bu kadar yolculuk bence gayet güzeldi. Ama daha devamlı gelecek, merak etmeyin. Şimdi ne yapacaktık? Şuraya şöyle sıkıyorduk. O evet. <laughs> Bu çok iyi yıkıldı. Şimdi abi bak izleyin. iki x abi yaptım ben. Ne yaptım? Yaptım. Ay, ya, istediğimi yapamadım ben. Ya ancak evet bu kadar yapabildik. Şimdi izleyin. Yeter. <laughs> İstediğim yere sıkamıyorum bak. İzleyin. Hop. Hadi. Boom. Çok iyi. Çok iyi. Dur. Durun. Tamam abi. Bak izleyin şimdi bir sürü bayağı patlayacak galiba. Patlar mı? Bayağı pat. Yani olsun. Bu arada iki yüz elli parça kapasitemiz varmış da yüz on biri doldu. Şimdi şöyle sıkıyorum abi. Yine sıkacağım. Hop sıktım. yüz yirmi parça oldu bu arada. Şöyle bıraktım. Şimdi izleyin bakın patlayacak. Bak izliyorsunuz abi. Oo. <gasps> yedi seviye olduk. Şimdi bakayım diğer bölümlere geçebilir miyim? Gerçekten bilmiyorum derken yine bomba bıraktım. Kapattım. Ve evet. Şimdi gidip şöyle şuraya bir patlatayım. Tamam mı? Artık tamam. Şunu koydum evet. Şimdi geliyor arkadaşlar. Ben gidip hemen satayım. Patlasın bu. Evet. Hemen satayım arkadaşlar. Aa, upgrade yapabiliriz de neyse durun boş verin. Ee, na, na, heyecanlanıyorum. Aa, climb diyor. Dur. İlk başta şu dükkandan bir şeyler alalım. Bence sırt çantası şu anda önemli yok ya. Alamıyorum zaten. Ee, roketler de o çok pahalıymış. Neyse dur bakayım. Yeni bölümler daha fazla para veriyor diye biliyorum. Gidip bakacağım. Burası beş seviye. Kaç seviye diyordu? Bakayım. Kilitli seviye on. Seviye on beş. Oha. Çok pahalıymış lan. Ya çok şey e, konuşamadım. Şey işte anladınız siz.
<laughs> Çok şey istiyormuş. Neyse. Ben şimdi buradaki tırı patlatayım abi. Ben yine buralarda takılayım ha. Ne oldu lan? <laughs> İçinden geçti parçanın. Neyse bakalım. Bu arada arkadaşlar uzun süredir Brawl Stars videosu gelmiyordu. Ya da Among Us gibi oyunlar gelmiyordu. Ee, güzel bir oyun fikri var aklımda arkadaşlar. Beklemede kalın. Birazcık daha böyle güzel bir oyun. Derken abi patlayacak. Patlayacak, patlayacak. Evet. Çok da bir şey olmadı. Şöyle şuraya sıktım. Ve beş yüz yetmiş. Oo, sekiz seviye oldu. Tamam. Ee, iki, iki seviye level daha kasarsak iyi olur. Şimdi şunu gelip buradan abi ya ben neyse durun, tamam patlasın be, patla, hiçbir şey olmadı. Şöyle şuraya sıktım abi, tamam ha ayırdım parçayı. yüz kırk iki oldu, hemen şuna sıkayım be. Sıktım abi, tamam şimdi e... aa doğru, ben upgrade <laughs> unuttum. Unuttum. Bıraktım abi kaç. Bıraktım abi kaç. Bak bak çok iyi patlayacak. Of sat dedim. Tamam arkadaşlar, şimdi gidip dükkandan bir şey bir şeylere upgrade etmek istiyorum. Bence abi kapasite o kadar gerekli değil şu anda. Bence Rocket Launcher önemli. Ee, bomba içinde bir üç yüz lira daha gerekiyor. Tamam. Bu arada şunu climb'ı hemen alayım. E, ölü gelmiş. Aa, ekstra speed verdi. Eyvallah. <laughs> Ne işi? Aa, oha çok iyi lan. Dur bakayım. Seviye on oldum mu ben? Seviye kaçım? Ha, seviye sekiz. <laughs> Özür dilerim. Aa, aa, oğlum. E ben buraya geçebiliyorum. Bir dakika, burası rank kaç? Abi hayır. Deme. Yapma. <gasps> E, ben ne yaptım? Evet, reset çekebiliyorum, tamam. Korktum lan oğlum. Ben burada nasıl, nasıl geçip de kaldığımı anlamadım. <laughs> Herhalde bilerek yaptım. Fly diyor. Aa, uç, uçabiliyor muyum? Roblox'ta biliyorum. Görüşürüz. Ya merak etme ya, ben biliyorum bunları. Şimdi bak, tırın içine geçtik. Bıraktık, kaçtık. <laughs> Ve evet görüyorsunuz. Boom. Oğlum tır havaya kalktı. Şimdi aşağı attı. Oh. <laughs> Son bir level arkadaşlar. Siz de like atmayı unutmayın bu arada videoyu. Arkadaşlar şöyle vurun. Of. Çok of abi ben ne yaptım? Yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım. <gasps> İyi, birazcık şey yapmıştır derken boom. Abi çok eğlenceli ya. Ya şu an ne kadar eğlendiğimi bilemezsiniz arkadaşlar. Tamam. Şöyle boom. Abi çok eğlenceli. Ya abi yine bağırmaya başladım. <laughs> Sattım. Evet şimdi abi upgrade yapsam bence gerek yok. Bombalar bence birazcık daha iyi derken evet yaptık. Şimdi şu seviye ona geçelim, sonra belki videomuzu bitirebiliriz. Bu bas, basınçlı mayın değil mi lan? Aa, harbiden dur bakayım nasılmış etkisi. Bakalım. Oo <laughs> iyiymiş. İyiymiş arkadaşlar. Şöyle vurduk ve yani. E işte şöyle şurası kaldı. Abi çok çok eğlenceli ya. Benim bak aa bak demir şey. Ben farklı bir yere ateş ettim. Oğlum yeter lan, şuraya ateş ediyorum. Şu anda vurdum abi. O tamam, seviye on oldum. Gidebilirim. Aa.
Tamam, şu yan galiba seviye on beşte ücretsiz kodlar falan diyor, yok. Ama eğer bu videoya iyi bir istek gelirse, destek gelirse ikinci bölümde kod falan yazabilirim. İyi para kazanabilirim. Derken şuraya hemen geçelim, bir seviye on aç diyor zaten. Tamam abi açalım. Seviye onda birazcık kasıldıktan sonra artık ilk bölümü bitirebiliriz. Yani çünkü hem ben çok yorgunum. Abi ne yaptım ben yine? Hem de yani ilk bölüm için bence yeter derken oğlum aa sattım tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman şu yapalım. Ee, bir sırt çantamızı güçlendirelim mecbur yani. altı yüz elli yaptım tamam. Bayağı bir güçlendirme yaptım bence ilk bölümden. Yani yeterli olacaktır. Arkadaşlar şimdi yeni mayınımızı yeni bölgemizde test edeceğiz ama tabii ki de manyak bir yerde test edeceğim. Yukarıya çıkacağım. <laughs> Yani ben ne yapabilirim? Buraya bıraktım ve kaçtım. Şimdi izleyin bakın ne olacak. <laughs> Oho, çok eğlenceli. Şey, iki dakikada bir baskın yedim. <laughs> Baskın yedim. Neyse devam ediyoruz. Şimdi abi şuraya fırlattım abi. Abi neden ben yapamıyorum hiçbir şey ya? Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Şu su şeyinin deposunun üzerine fırlattım ve of çok iyi. Tamam arkadaşlar şunu bir vuralım. Ben kaç para vereceğim merak ediyorum. Derken abi traktör falan çok eğlenceli. Şuraya ve şuraya sıktım. Kaçtım. Sık, sıksana oğlum. Sıkmadı. Sık, sıksana oğlum. <laughs> Nereye sıkıyorsun? Saçma sapan yerleri sıkıyor. Tamam. Ee, dört yüz altmış beş bir kere daha sıkarsak okey tamam. Şimdi gidip bir satalım. Çok iyi. bin para verir arkadaşlar. bin para. Güzel para. bin beş yüz tamam arkadaşlar. O zaman ilk bölüm buraya kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.